Merhaba oyun severler. Yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size Ocak güncel taktiklerimize başladık. Geçen gün biraz hayırlı işlerimiz vardı. Kardeşimi Allah nasip etse dünya evine koyduk. İnşallah da mutlu, huzurlu olur. Rabbim herkese sevdiğine bağışlasın. İnşallah onunla yuva kurmayı da nasip etsin. Arkadaşlar bugün Ocak güncel taktiğimizi kullanacağız. Ocak güncel 4-5-1. Aslında atak videosu çektim ama dün ya da iki gündür, pardon dün ve önceki canlı yayında çok fazla defansif taktik sorun oldu. Yani 4-5-1'i bugün sunacağım. Yarın 5-3-2-2, 5-2-3, 5-3-1-1, 4-2-3-1, 5-4-1 bunları sunacağım. Çünkü çok fazla rehavette olan bir beşli defans taktiği var ve kontra uzun top taktiği var. Kaleyi görünce burada da formasyonunuz iyiyse iş yapıyor. Eski formasyonlar maalesef hepsi patladı. Patlayanlar lütfen yoruma yapsın. Mesela bir ay öncesine kadar neyi kullanıyordu, şimdi neye geçti? Bize de harita olsun. Bu taktiği kullananlar da lütfen olumlu olumlu dediğim şekilde dinleyin. Net şekilde kullanın. Tadına varın arkadaşlar. Dediğim gibi bunu önemli olan benim dizdiğim gibi dizmek. Benim anlattığım şekilde uygulamak, benim anlattığım kişilere uygulamak. Bakın bu kıssaslara dikkat ederseniz sizin başarı yüzdeniz 85-90, %90, %10 neye kayar? 1. Rakibinin formasyonu harbiden iyidir. Ona bir şey el elden üstündür. Bak bu %10'un içinde. Kaybettiğimiz özel şey bu. Çünkü biz 10 maçtan 1 veya ikisini kaybediyoruz. Bu güzel bir rakam bence. Rakibinin formasyonu iyidir. El elden üstündür arkadaşlar. Rakibinin oyun şansı vardır. %35 ile %65, %35 oynadım, %65 rakip oynadı. 2-0 yendim. Ben yendim. Rakibinin şansı vardır. 3 tane kırmızı kart ben yedim. 5-6 gol atacağım rakibe 1-0 yenildim. Böyle de oyun şansları oluyor. Hani bu %10'un içinde bunlar da var. Ama galibiyet yüzdesi olarak güzel. Burada önemli olan beni dinlemeniz. Şimdi burada 4-5-1 dizeceğiz. Bak dizilim önemli. Şimdi benim bu anlatmış olduğum hani hep diyordum ya ileride en sağlam forvetin olacak. Bu formasyonda kanat oyuncusu olacak. En uçtaki. Bak rank farkı yüksektir. Fırsatçı golcün sahte 9'un atıyorum 7-8 rank üstündür. O zaman onu koy. Ama elinde güçlü bir kanat oyuncusu varsa en güçlü olan. Bak mesela bende Kane'le bu var ama mecburen Sterling'i kullanıyorum çünkü kanat oyuncusu lazım bana bu taktik için. Bak yine söylüyorum bu taktik için. Evet iki yönlü orta sahalarımı koymak istiyorum ama ben bir tane de ofansif orta saham var gördüğünüz gibi. Kadroma şöyle bir bakıyorum. En güzeli burada ofansif orta sahayı buraya koymak. Çünkü benim 5 tane orta sahamı değerlendirmem lazım. Defansif orta saha çok önemli. Kilit nokta.
Bak. Ofansif orta sahan olmasın salla. Abi hepsi dos olsun. Fark etmez. Ama defansif orta saha bu 4-5-1'de kilit nokta. Bu yoksa bak başarmanın altın kurallarından biri dos olacak. Dos olmasa abi iki yönlü orta saha koyacaksın. Biraz daha en azından o defansif orta sahanın açığını kapatsın. Anladın mı? Ama olmazsa olmaz dos. Bak defansif orta saha. Buralara da iki yönlü orta sahaları koyarak ya da varsa kendi mevkisi sağ, sol, sol kanat, sağ kanat olarak varsa bunları da kullanabilirsin. Ama onlar yoksa iki yönlü orta saha, onlar da yoksa defansif orta sahaları buraya koy. Diyelim ki elinde iki tane ofansif orta saha, üç tane de iki yönlü orta saha var. Abi şu ikini, üçünü iki yönlü orta saha yapacaksın. Bu ikisini ofansif orta saha yapacaksın. Başka çaren yok. Verimi düşebilir ama orijinali, bak şuraya da aslında iki yönlü koymam lazım ama varsa elinde bak 90 az da değil, varsa elinde bunu burada net olarak kullanabilirsin. Diğer ofansif orta sahayı, pardon, iki yönlü orta sahayı da burada değerlendirebilirsin. Bu şekilde dizilimini yapmalısın. Geldik buraya arkadaşım. Hemen şöyle bir dizelim orijinalleri varken. <clears throat> Hadi bunu koyalım şimdilik geçici olarak. Şimdi burada geldik buraya. Güç. Rank. Bak rank. Bu defansın rankı ne? 82. 83. Bu rank. Bak bu rakibin rankı ne? Rank ne diyorsunuz ya? Bak şimdi burada yok değil mi? Bak bilgi analisti atmışım ben. Bak şimdi onaylanacak onun şeyi. Geldi buraya abi. Döndük. Döndük. Bak 4-5-1 yapmış. En sevdiğim taktik. Benim evimde bana 4-5-1 yapması. Bak 87. Bu adı bak benim rankım 86. Bununki 87. Bu rank. Sizden istediğimiz bu. Bu bilgi analistini kullanın. Oraya babaların hayrına bilgi analisti koymamışlar. Bilgi analisti kullanmanız demek rakip hakkında bilgi edinmeniz. Ona karşı taktik yapabilmeniz demek. Bunu niyeyse anlatamıyoruz arkadaşlar. Evet, burada tabii ki kaleyi görünce vur yapacağız. Kanat forveti koyduğuma göre orta sahayı destekle. Orta forvet bir forvet orta sahayı destekliyorsa defansif taktiklerde kesinlikle orta sahada defans desteklemeli. Bence. Ben böyle verim alıyorum. Burada geride kal yaptık arkadaşlar. Alan markajı offside. Ne ile gelirse gelsin. Bak. Tillahı, villahı, ejderhası, topçusu, tüfekçisi ne ile gelirse gelsin offside kapalı olacak. Çünkü sen 4 defansın vardı, 5 de yolladın, 9. 9 kişiyle savunma yaparken bunlar offside taktiği yapamaz. Mantıklı ol. Akıllı ol oğlum. <laughs> Abbe hayran. Evet burada şimdi burada abi kıpkırmızı hakem. Ona agresif kıpkırmızı cayır cayır yanıyor. Bunu göstereyim arkadaşlar, bunu anlamıyormuş. O ne demek diyorlar. Abi çok ilginç, kıpkırmızı hakemi nasıl anlatamıyoruz? O da bir ilginç. Bak ha şu. Bak bu. Abi bu hakem varsa artık böyle anlatıyorum maalesef. Bu hakem varsa bak şu yanıyor cayır cayır kıpkırmızı. Abi bunun başka bir ismi olabilir mi? Bak gaddarmış bu. Bu neymiş? Hoşgörülü. Abi <laughs> isimleri var. Vallahi ilk defa yumuşak. Bu neymiş? Ortalama. Abi gaddarsa. Bak gaddar. Gaddarsa. Şaka gibi vallahi. Gaddarsa arkadaşlar. Agresif. Diğer tüm hakemlerde bak gaddar o kıpkırmızı hakem harici tüm hakemlerde çok agresif çık bu taktikle. Baskımız şöyle ben bir yazayım. Özel arkadaşlarım için tekrardan geçtim üstünden. Şöyle bir gelelim. Aa bu birinin taktiği mi yoksa kimden çaldı acaba? Sen şundan mı aldın? Tamam. Oğlum. Neyse. Özel arkadaşlarım için 4-5-1. Kale görünce vur. Forvet orta sahayı destekle. Orta saha defansı destekle. Alan markajı offside %100 kapalı. Neyle gelirse gelsin. Kıpkırmızı hakemde agresif. Diğerlerini çok agresif yapıştırdın. Baskımız geride karşıla 38. Stilimiz defansif 22. Ve tempomuzda topa hakim ol 57. Güzel bir formasyon, verimli bir formasyon. Emin olun, verimli bir formasyon. Kimde kullanmalıyız demeden önce şöyle ilk 11'imizi bir şekillendirelim. Bakalım burada en iyi ilk 10, bak kaptan hala şunu veriyorum bunu veriyorum. Ya abi isimler yok, bu bir oyun. İsimler yıkanmayın. İlk 11'in en yaşlı oyuncusu. Üstüne basıyorum. En yaşlı oyuncu. Friki veriyorum. Hücumu en yüksek oyuncu bak burada Fernandes de var ama ben bir oyuncuya iki tane görev vereceğimden dolayı Sterling'e verdim. Serbest vuruşta forvetimle orta sahamı karşılaştırdım. Hücumu en yüksek olan Fernandes. Ver baba. Kornerde de orta sahamı birbiriyle karşılaştırdım. Tabii ki Fernandes. Bu şekilde kullan. Bir korner 3, bir gol 3 puan abi. Bir penaltıdan bir gol 3 puan. Bir frikikten bir gol 3 puan. Yazar frikik ustası. Yazar penaltı atmak için doğmuş. Kornerde mükemmel bir orta açmış falan filan yazıyordu. Orada tam hatırlamadım da neyse. Bunlar önemli. 1-0 olsun bizim olsun. Ama biz gerekli olanı yapacağız. Ha, gerisi oyunun vicdanına kalmış baba. Yani yapacağım bir şey yok benim de. Şimdi ev sahibiyiz. Ranklar eşit. Rakip neyle gelirse gelsin. Yap.
Rakipten bir tık iki tık üstünüm. Benim için sıkıntılı bir maç. Ve rakip defansif geliyor. Ben de yapmak istiyorum. Öbür taktiklerime güvenmiyorum. Sıkıntılıyım. Yap. Rakipten düşüksem kesinlikle yap. Eşittin altındaki taktiklere kesin yap. Bak ben yapmam. Ben 4-3-3 hastasıyım. Ben evimde şahitler eşit olayım, düşük olayım. Abi hep 4-3-3. Ha 17, 18, 13 rank artık 4-5-1. Yani ona da yapacağım bir şey yok ama yani 3-4 ranka ben 4-3'ü bozmam ya. Deplasman olsun ev olsun bak net. Çok nadirdir. Çok kritiktir o maç. Şansa bırakmadan sağlam alırım. Önce berabere sonra galibiyet. Anladın mı? Deplasmandayız. Ranklar eşit. Yap. Rakip bizden. Rakipten 2 rank 3 rank üstünüm. Yap. Bak 2 rank 3 rank üstünüz. Yap. 5-6 ranka yapma gözünü seveyim. Artık 4 gerekse 4-2-3-1 yap. Defansif oynamak istiyorsan. Oynama ya bence 4-3-3'lerle oyna. Neyse. Rakip bizden üstünse 10 rank, 15 rank daha da yüksekse yap. Bak kesin yap. Yani abi 10 rank üstüne bir kere kesinlikle 4-5-1 çık. Bak sana kesin eminim, %100 eminim. Bak 4-5-1 yap. Ama 4-5-1 şu ara çok sıkıntılı. 4-2-3-1 çok sıkıntılı. Kaleyi görünce vur çok sıkıntılı. Bazı formasyonlar harici. Mesela bu. Mesela başka arkadaşlarımızın. Ama abi 4-5-1, 4-2-3-1, 4-3-3'lere karşı bu ara çok verimsiz. Bunu yaşayanlar yoruma yazsın. Kesin yaşamışsınızdır. Yani ben bu adamı 4-5-1 ile yıkarım dediğiniz adama 4 tane 5 tane yemişsinizdir. Siz çok agresif çıktığınız halde bile yenilmişsinizdir. Bir de size bir aklınızda olsun. Hakemi kullanmak. Hani o agresif, çok agresif var ya. Şimdi kırmızı, kıpkırmızı hakeme adam ofansif çıkıyorsa normal gelecek. Normal gelen bir adama agresif çıkmak sizin için bir avantajdır. Rakip için dezavantajdır. Kırmızı hakem, kıpkırmızı hakem. Özellikle kırmızı hakem, bak kıpkırmızı hakem harici olan hakemlerde siz çok agresif çıkarsanız abi bir adım önde başlıyorsunuz oyuna. Bu da o formasyonlardan bir tanesi işte. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah verimli bir video olmuştur. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
OSM adına istediğiniz videolar varsa taktik olabilir. Çünkü güncel bir sürü taktik sunacağım. Oyunla alakalı olabilir. Oyunlarla alakalı olabilir. Bakın coins videosu sundum. Bu haftayı değerlendirin. Güzel oyunlar var. Normal oyunlar var. Abi benlik bir şey yok. Sunmuşlar. Bunları oynarsam bu kadar kazanacağım diye. Ben de sizler için önerilerde bulundum. İnşallah değerlendirirsiniz. Hepinizin bol coins olur. Neden benim sıfır? Benim Android'de girdiğim için Hamza Ayaz kendi orijinal hesabımın yan hesabı olduğu için diğeri uygulama var onunla ilgili Huawei'lerde. Burada öyle olduğu için maalesef ben oyun oynadığım halde vermiyor. Blok da koymuyor ama vermiyor da hala bekliyor bakalım. O yüzden burada bu şekilde. 0 coins'te ne yapılır? 0 coins'te ne yapılır? Bak. Normal liglerdeyiz abi. 0 coins'le 4-1 rakibini incitirsin. Bak 4-1. 0 coins'le şampiyon olursun. Net. Bu adama da bilgi analiz yapmışız değil mi? Aynen. 0 coins'le 0 coins bak görüyorsun. Hep coins coins diyorsunuz ya. Bak 0 coins'le 40 gol atıp 3 gol yiyebilirsin. 0 coins'le zirveyi kovalayabilirsin. 0 coins'le bak görüyorsun. Zirveyi kovalayabilirsin. 47 milyon param var. 0 coins'le ekip savaşlarında olmuyormuş ya. Olmuyormuş ya. Burada deplasmanda rakibini yenip yoluna devam edebilirsin. Bu arada rakibimize de selam olsun. Ekip savaşlarında güzel başladık. İnşallah burada da böyle bitirerek gideceğiz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videomuz burada son buldu. Biraz uzadı. Haklısınız. Sizleri seviyorum.